Dördüncü nokta, İman nuru lezaiz-i meşruanın zevale başladıkları zaman hasıl olan elemleri, emsalinin vücut ve gelmekte olduklarını göstermekle izale eder ve keza, nimetlerin devam edip tenakus etmemesini nimetlerin menbaını göstermekle temin eder. Ve keza firak ve ayrılmaların elemlerini teceddüd emsalinin lezzetini göstermekle izale eder. Yani zeval düşüncesiyle bir lezzete çok elemler olur ki, iman o elemleri teceddüd emsaliyle ihtar ve izale eder. Ma'ahaza lezzetlerin teceddüdünde de başka lezzetler vardır. Evet, bir semerenin şeceresi olmazsa o semerede münhasır kalan lezzet, onun yemesiyle zail olur ve zevali de mucibi tesir olur. Fakat o semerenin şeceresi maruf ise o semerenin zevalinden elem hasıl olmuyor çünkü yerine gelen var. Ve aynı zamanda teceddüd hadizatında bir lezzettir. Ve keza ruh beşeri en ziyade sıkan ayrılmalardan neşet eden elemleridir. Nur-u iman o elemleri teceddüd emsal ve tahaddüsü visal ümidiyle izale eder. Beşinci nokta, İnsan şu mevcudatta kendisine düşman ve ecnebi tevehhüm ettiği veya ölüler, yetimler gibi hayatsız perişan vehmettiği şeyleri nur, iman, ahbab ve kardeş sıfatıyla gösterir ve hayatlar tesbihan tesbih eden şeklinde irae eder. Yani gafletle bakan adam alemin mevcudatını düşman gibi muzır telakki ederek tevahhuş eder ve eşyayı ecnebiler gibi görür. Çünkü dalalet nazarında mazi ve istikbal zamanlarındaki eşya arasında uhuvvet, kardeşlik rabıtası ve bağlanış yoktur. Ancak zaman halde eşya arasında küçük cüz'i bir alaka olur. Binaenaleyh ehli dalaletin yek diğerine olan uhuvvetleri binler senelik uzun bir zamanda bir dakika kadardır. Ve keza iman nazarında bütün ecram-ı hayatlar ve birbirine ünsiyetli olduklarını görüyor ve her bir cirmin lisan haliyle Halık'ına tesbihat yapmakta olduğunu gösteriyor. İşte şu itibarla bütün ecramın kendilerine göre bir nevi hayat ve ruhları vardır. Binaenaleyh imanın şu görüşüne nazaran o ecramda dehşet vahşet yoktur, ünsiyet ve muhabbet vardır. Dalalet nazarı matluplarını tahsil etmekten aciz olan insanların sahipsiz, hamisiz olduklarını telakki eder ve hüzün, keder, aczlerinden dolayı ağlayan yetimler gibi zanneder. İman nazarı ise canlı mahlukata ağlar yetimler gibi değil, ancak mükellef, memur, muvazzaf, zakir ve tesbihan ibad sıfatıyla bakar. Altıncı nokta, Nur-i iman dünya ve ahiret alemlerini çeşit çeşit nimetlere mazhar iki sofrayla tasvir eder ki, mümin olan kimse iman eliyle ve zahiri batini duygularıyla ve manevi ruhi olan letaifiyle o sofralardan istifade ediyor. Dalalet nazarında ise zevil hayatın daire istifadesi küçülür, maddi lezzetlere münhasırdır.
İman nazarında semavat ve arzı ihata eden bir daire kadar tevessü eder. Evet, bir mümin güneşi kendi hanesinin damında asılmış bir küs, kameri bir idare lambası adedebilir. Bu itibarla şems, kamer kendisine bir nimet olur. Binaenaleyh mümin olan zatın daire istifadesi semavattan daha geniş olur. Evet, Kur'an-ı Mucizül Beyan وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ ayetlerin belagatıyla imandan neşet eden şu harika ihsanlara, inamlara işaret ediyor. Yedinci nokta, Nur-u iman ile bilinir ki Allah'ın varlığı bütün nimetlerin fevkinde öyle büyük bir nimettir ki, Allah'ın varlığı bütün nimetlerin fevkinde öyle büyük bir nimettir ki, sonsuz nimetlerin envaını, nihayetsiz ihsanların cinslerini, sayısız atiyelerin sınıflarını havi bir menba, bir kaynaktır. Binaenaleyh zerrat-ı alemin adedince iman nimetlerine hamdü sena etmek bir borçtur. Risale-i Nur'un eczasında bir kısmına işaretler yapılmıştır. Ma'haza iman-ı billah'tan bahseden Risale-i Nur'un cüzleri bu nimetten perdeyi kaldırarak gösteriyor. Elhamdülillah, lam-ı istigrakla işaret ettiği umum hamdler ile hamd edilmesi lazım olan nimetlerden birisi de rahmaniyet nimetidir. Evet, rahmaniyet zevil hayattan rahmete mazhar olanların sayısınca nimetleri tazammun etmiştir. Çünkü bilhassa insan her bir zihayatla alakadardır. Bu itibarla insan her zihayatın saadetiyle saidleşir ve elemleriyle müteessir olur. Öyleyse herhangi bir fertte bulunan bir nimet arkadaşlarına da bir nimettir ve keza validelerin şefkatleriyle nimetlenen çocukların sayısınca nimetleri tazammun edip ona göre hamdlere, senalara kesbi istihkak edenlerden birisi de rahimiyettir. Evet, annesiz aç bir çocuğun ağlamasından müteessir ve acıyan bir vicdan sahibi elbette validelerin çocuklarına olan şefkatlerinden zevk alır, memnun ve mahzuz olur. İşte bu gibi zevkler birer nimettir. Hamd ve şükür, şükürler ister. Ve keza kainattan mündemiç hikmetlerin bütün enva ve efradı adedince hamd ve şükürleri iktiza edenlerden birisi de hakimiyettir. Zira insanın nefsi rahmaniyetin cilveleriyle, kalbi de rahmiyetin tecelliyatıyla nimetlendikleri gibi insanın aklı da hakimiyetin letaifiyle zevk alırlar. Letaifiyle zevk alır, telezzüz eder. İşte bu itibarla ağız dolusu ile elhamdülillah söylemekle hamdü senaları istilzam eder. Ve keza Esma-i Hüsna'dan varis isminin tecelliyatı adedince ve babalar gibi usulün zevalinden sonra sonra baki kalan füruatın sayısınca ve alemi ahiretin mevcudatı adedince ve uhrevi mükafatları almaya medar olmak üzere hıfzedilen beşerin amelleri sayısınca sedasıyla şu fezayı dolduracak kadar büyük bir elhamdülillah ile hamd edilecek hafiziyet nimetidir. Çünkü nimetin devamı nimetin zatından daha kıymetlidir. Lezzetin bekası lezzetten daha lezzetlidir. Cennette devam cennetin fevkindedir ve hakeza binaenaleyh.
Binaenaleyh Cenab-ı Hakk'ın hafiziyeti tazammun ettiği nimetler bütün kainatta mevcut bütün nimetlerden daha çok ve daha üstündedir. Bu itibarla dünya dolusu ile bir elhamdülillah ister. Şu zikredilen dört isme baki kalan Esma-i Hüsna'yı kıyas et ki her bir isminde sonsuz nimetler bulunduğu için sonsuz hamdleri, şükürleri istilzam eder. Ve keza bütün nimet hazinelerini açmak salahiyetinde olan nimet-i imana vesile olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi öyle bir nimettir ki nevi beşer ilelebet o zat Aleyhisselatü Vesselam meth-ü sena etmeye borçludur. Ve keza maddi ve manevi bütün nimetlerin envaına fihriste ve kaynak olan İslamiyet ve Kur'an nimeti de gayri mütenahi hamdleri bil istihkak istilzam eder. Sekizinci nokta, öyle bir Allah'a hamdolsun ki kainat ile tabir edilen şu kitab-ı kebir ve onun tefsiri olan Kur'an-ı Azimüşşan'ın beyanına göre bütün bablarıyla fasılları ve bütün sayfalarıyla satırları ve bütün kelimatıyla harfleri o Zat-ı Akdes'e sıfat-ı cemaliye ve kemaliyesini izhar ile hamdü senahandır. Şöyle ki o kitab-ı kebirin her bir nakşı küçük olsun büyük olsun, karınca kaderince vahid ve samet olan nakkaşının evsaf-ı celaliyesini izhar ile hamdü senalar eder. Ve keza o kitabın her bir yazısı Rahman ve Rahim olan katibinin evsaf-ı cemalini göstermekle senahan oluyor. Ve keza o kitabın bütün yazıları, noktaları, nakışları Esma-i Hüsna'nın tecelliyat ve cilvelerine makez ve mazhar olmak cihetiyle o zat akdesi takdis, tahmid, temcid ile senahandır. Ve keza o kitabın her bir nazmı, kasidesi, kadir, alim olan nazımın, nazımını takdis ile tahmid eyler. Dokuzuncu nokta, bu gibi şifrelerin anahtarı bende yoktur ki açayım. Ma'ahaza oruçlu bir kafa ne o şifreleri açabilir ve ne o darpları yapabilir. Kusura bakmayınız, bu kadarı da ancak müellifinin manevi yardımı ile ve Leyle-i Kadr'in bereketiyle ve Mevlana'nın komşuluğundan istifadeyle yapabildim. Mütercim Abdülmecid Nursi rahmetullahi aleyh. Said Nursi radıyallahu anh. Eddai, bu kıta, bu kıta onun imzasıdır. Yıkılmış bir mezarım ki yığılmıştır içinde Said'den yetmiş dokuz envat. Bağ ağlama. Her senede iki defa cisim tazelendiği için iki Said ölmüş demektir. Hem bu sene Said yetmiş dokuz senesindedir. Her bir senede bir Said ölmüş demektir. Bu tarihe kadar Said yaşayacak. sekseninci olmuştur mezara bir mezar taş, beraber ağlıyor hüsran-ı İslam'a. yirmi sene sonraki bu şimdiki hali hissi kablel vuku ile hissetmiş. Mezar taşımla pür envat enindar o mezarımla, revanım sahayı ukbayı ferdama, yakinim var ki istikbal semavatı ve zemini Asya, bahem olur teslim yed-i beyzayı İslam'a. Zira yemin yümni imandır, verir emn-ü eman ile enama.
İçindekiler ikinci şua, üçüncü şua Münacaat Risalesi, dördüncü şua Ayet-i Hasbiye Nuriye Risalesi, altıncı şua teşehhütte, altıncı şua teşehhütte ve teşehhüdün ahirindeki salavata dair iki nüktedir. Yedinci şua Ayetül Kübra, kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Dokuzuncu şua, onuncu sözün mühim bir zeyli. On birinci şua Meyve Risalesi, bu risale Denizli hapishanesinin bir meyvesi ve bir hatırası ve iki cuma gününün mahsulüdür. On ikinci şua Denizli Mahkemesi müdafaatından. On üçüncü şua Denizli hapsinde üstadın talebelerine gönderdiği nurlu mektuplardır. On dördüncü şua Bediüzzaman'ın Afyon Mahkemesi müdafası ve mektupları ve Nur talebelerinin Afyon Mahkemesi'nde yaptıkları hakikatli müdafalar. Beşinci şua Muhakemat-ı Bediye'den bahsedilen Seddi Zülkarneyn ve Yecüc Mecüc vesaire eşrat-ı kıyametten haber veren yirmi üç mesele olup o muhakemata bir tetimme olarak yazılmış ve sonradan beşinci şua ismini almıştır. On beşinci şua El-Hüccetü Zehra, Nur'un hakiki hayat-ı maneviyesinin ilmel yakin, aynel yakin ittihadından çıkan bir meyve-i imaniye ve firdevsi bir semere-i Kur'aniyedir. Takrizler birinci şua otuz üç ayetin manayı sarihinin teferruatı nevindeki tabakattan manayı işari tabakasından ve o manayı işari külliyetine dahi dahil bir ferdi Risale-i Nur olduğunu ve duhulüne ve medar-ı imtiyazına birer kuvvetli karine bulunmasına dair iki acip suale cevaptır. Sekizinci şua Kerameti, Keramat-ı Aleviye yirmi dokuzuncu lemadan ikinci bab Eddai. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.